Ünlü şarkıcı Yıldız Tilbe'nin yoğun bakıma alındığı iddia edildi. Tilbe'nin sağlık durumu merak konusu olurken, ünlü ismin tüm konserlerini iptal ettiği bildirildi. Ünlü şarkıcı Yıldız Tilbe sevenlerini korkuttu. Tilbe'nin ateşlenerek kaldırıldığı hastanede yoğun bakıma alındığı iddia edildi. Yıldız Tilbe rahatsızlanarak gittiği hastanede apar topar yoğun bakıma alındığı söylendi. Ocak ayına kadar bütün konserlerini iptal ettiği de bildirilen Tilbe'nin sağlık durumu ile ilgili gelişmeler merak ediliyor. Sevenlerini korkutan Tilbe, haberin duyulmasının ardından X hesabından şu açıklamayı yaptı. İyiyim Allah'a şükür, ateşlendikten sonra huyum değişti biraz. Oturuyoruz iki yabancı gibi kendimle. Biraz zor, biri problemli, öf sınırındayım. Belki üçüncüleri olurum. Haberimiz bu kadar. Magazin içeriklerinin devamının gelmesini istiyorsanız lütfen teşekkürler butonundan bizleri desteklemeyi, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Desteğiniz için şimdiden teşekkürler. Hoşça kalın.